Bu hafta Orman Haftası. Düşüncelerinizi bizimle paylaşabilir misiniz?
Öncelikle bu organizasyon için yöneticilerimize teşekkür ederiz. Orman Haftası münasebetiyle e, ağaçlandırma faaliyetlerini gerçekleştiriyoruz. E, bereketli topraklarımıza borcumuzu ödüyoruz. E, çalışanlarımız mesailerine devam ederken biz de onlar adına birer fidan dikiyoruz. Tüm Şanlıurfa halkının ormanlar, orman haftasını kutluyoruz. E, herkesi ağaçlandırma faaliyetlerine davet ediyoruz. Teşekkür ederim. Bu ağacı, bu organizasyonu e, düzenleyen insanlar, insan kaynakları bölümü için dikiyoruz. Bu ağacı onkoloji bölümündeki hastalarımız için dikiyoruz.
Bugün burada O S M Ortadoğu Hastanesi olarak arkadaşlarımızla birlikte Şanlıurfa'mıza e, yeşillik anlamında katkı sağlamak üzere ağaç dikimi programı düzenledik. Hastanemizin çalışanlarıyla birlikte memleketimizin daha yeşil, daha güzel, daha yaşanılabilir bir kent olması için e, ve daha fazla oksijene ihtiyacımız olduğunu düşünerek böyle bir çalışma başlattık. İlimizde maalesef insan çok, suyumuz var, toprağımız bol ama yeşillik anlamında Türkiye'nin en geri illerinden, orman anlamında en geri illerinden birisiyiz. İnşallah bu gelişmelerle birlikte hep beraber tüm kurumlar işbirliği içerisinde e, güzel bir e, dönem yaşayacağız ve e, ağaç dikimleriyle birlikte ilimizi orman, yeşillik anlamında daha ileri seviyelere taşımayı hedefliyoruz. Böylece daha sağlıklı bir toplum, daha yaşanılabilir bir kentte yaşamakta hepimize gurur ve mutluluk verecektir. Bu anlamda O S M Ortadoğu Hastaneleri, Hastanesi çalışanları adına, e, arkadaşlarım adına Orman Haftamızı kutluyor ve e, Urfa'mızın daha yeşil bir kent olması için bu çalışmalarımızın aralıksız süreceğini belirtmek istiyorum.
Orman haftasındayız. Düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Orman Haftası yani bize böyle bir e, imkanı sunduğu için O S M Ortadoğu Hastanesi'ne öncelikle organize eden arkadaşlarımıza ve amirlerimize teşekkür ediyorum. Yani böyle kurak yerlerin ağaca kavuşması demek çok güzel. İnsanların burayı yeşillendirmesi, ondan sonra ağaç ekmesi çok çok güzel bir duygu. Bizler de buna katıldığımız için çok mutluyuz. Çok çok teşekkür ediyoruz O S M Ortadoğu Hastanesi'ne böyle bir imkanı bizlere sunduğu için. Ağaç ekmek güzeldir. Herkes böyle kurak alanları ağaçlandırmalı bence. Herkese buradan davet ediyoruz. Yani herkes boş alanları ağaçlandırsın. Sizlere de teşekkür ederim.
Bu hafta Orman Haftası düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Tabii ki. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem belirtmiş ki elinizde bir fidan dahi olsa, kıyamet kopacak olsa o fidanı yine de ekiniz. Biz de ondan dolayı geldik. Bu hafta inşallah buraları yeşillendireceğiz. Çoluk çocuğumuz için daha nice yeşil alanlara inşallah böyle nice günler beraberce ekeriz arkadaşım.
Öncelikle bu işte emeği geçen herkese, başta da Bedir Yelez kardeşimize çok teşekkür ediyoruz. İnsani açıdan çok önemli bir gün. Güneşli güzel bir günde böyle güzel bir olaya tanıklık etmekten, yardım, yardım etmekten çok memnunuz. Yani söylenecek pek bir şey yok aslında. İnsanlık namına güzel bir şey. O S M Hastanesi'ne böyle şeylerde daha çok bulunmasını temenni ediyor. Herkese teşekkür ediyorum.
Bugün O S M Ortadoğu Hastanesi olarak Orman Haftamızı kutlamak ve Şanlıurfa'mıza e, orman anlamında, yeşillik anlamında katkı sağlamak üzere yöneticilerimiz, direktörlerimiz ve çalışan arkadaşlarımızla bir araya geldik. Yaklaşık beş yüz adet fidan dikimi gerçekleştirdik. Hastane olarak bu tür faaliyetlerimizi sürdürmeyi amaçlıyoruz.